Merhaba arkadaşlar. Aydın'dan sevgiler, saygılar, selamlar sunuyorum değerli izleyenlerim. Bulunmuş olduğum yerde iki bin sekiz yüz elli metrekare imarlı arsamız mevcut. Şu anda arsamızın içerisindeyiz. Değerli arkadaşlar, bu videomuzun sonuna kadar mutlaka izleyiniz. Drone görüntülerinde izlemenize fayda var. Arsamız detaylı olarak bilgi vereceğim. İnşaat firması olmamıza rağmen arsamız net olarak kırk daire çıkıyor. Alt katlar doksan metrekare, üst katlar yüz metrekare olmak üzere toplamda kırk adet daire çıkıyor arkadaşlar. Ayrıca villa yapmak isteyen değerli izleyenlerim için söylüyorum, yirmi iki adet villa çıkıyor. yirmi iki adet iki yüz metre kullanım alanına sahip olarak yirmi iki adet villayı sahip olabilirsiniz. Bekletip kat karşılığı verebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, arsamız imara açık, üç kat imarı var. Fiyatını söyleyeyim değerli izleyenlerim. Fiyatı dört milyon dokuz yüz bin T L, ciddi bir pazarlığı mal sahibi ile var. Evet, fiyatı dört milyon dokuz yüz bin T L, ciddi bir alıcı olan arkadaşlara yüz yüze masada pazarlığımız var. Kiminle yapacaksınız pazarlığa? Ben sizlere yardımcı olacağım. Alıcı ve satıcıya orta nokta bulmaya çalışacağım. İyi bir fiyatı bu arsaya sahip olmak isteyen değerli izleyenler bu arsaya İmkanı olan kaçırmasın diyorum. Çoluğunuzu, çocuğunuzu, ayrıca torunlarınızı burada geleceğe rahatlıkla büyük miras bırakabileceğiniz bir yer arkadaşlar. Neredeyiz arkadaşlar? Aydın merkezdeyiz. yirmi beş bin nüfusu olan bir mahalledeyiz. Aydın'dan aramız dört dakika arkadaşlar. Aydın merkezi aramız dört dakika. Bulunduğumuz yerde A V M, restoran, pazar mevcut. Her şey var değerli arkadaşlar. Ayrıca Kuşadası bulunduğumuz yerden otuz beş dakika arkadaşlar. Şu anda otoban faaliyeti geçiyor. yirmi dakika sonra Kuşadası'yız arkadaşlar. Bu görmüş olduğumuz bahçe gibi alan olduğu yerde sol tarafta müstakil evler var. Yerleşim alanı içerisinde hobi başlı amaçlı alıp içerisine büyük bir müstakil villa yapabilirsiniz değerli izleyenler. İçerisinde yirmi adet gemlik cinsi zeytinlerimiz mevcut. Evet, gemlik cinsi zeytinlerimiz mevcut. Ağaçlarımız da oldukça büyük. Ortalama seksen kilo zeytin alırsınız bu yerden. Kendim de zeytinciyim. Ayrıca içerisinde beş adet erik ağacı var. Papaz eriği dediğimiz ilkbaharın ilk çıkan eriklerden. Ceviz ağacı, muhtelif meyve ağaçları mevcut. Arsamız cadde cepheli. Ayrıca değerlendirmek isteyenler ön tarafa ticari imar olarak altı yedi adet dükkanda çıkar değerli arkadaşlar. Evet, fiyatı neydi? dört milyon dokuz yüz bin T L. Arsamızı hep birlikte çevresi oğlan tanıtmaya çalışsın arkadaşlar. Oğlum şuradan da şöyle arsamızın ön cephesini göster. Yan komşular evleri göster. Ne dedi arkadaşlar? kırk daire net çıkıyor. Arkadaşlar daire başına arsa payı burada ne düşer? Onun çalışmasını yaptım. yüz yirmi lira yüz on lira arasında arsa payı düşer. Bakın cadde cepheli. Bu görmüş olduğumuz caddeden ta arkaya kadar gidiyor. Kıyı Ege'de oturmak isteyen değerli izleyenlerim güzel bir yatırım. Mutlaka bunu almanızı tavsiye ediyorum. Bunu alırsanız bizimle bir ömür boyu dostluğunuz bakiye kalır. Ayrıca değerli izleyenlerim, Aydın bölgesinde izleyen hemşehrilerim için söylüyorum. Satılık gayrimenkulleriniz olduğu süreç içerisinde üç haftada satışını gerçekleştirebilirim. Evet, ben Yörükoğlu Yüksel Duymaz. Oğlum da biraz gezdirsin, çevresini görün. Bu doktorun villası arkadaşlar.
Değerli izleyenlerim, böyle her zaman uygun yatırımlık bize arsa gelmiyor. Burası bak tekrar söylüyorum, tarla değil, bahçe değil, kesinlikle imara açık, üç kat imarı mevcut imarlı arsa. Kaç metrekare? iki bin sekiz yüz elli metrekare, tam tamına kırk dairelik bir yer. Eğer karma bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir yapar isek elli dairede çıkar. Ferah olarak iki yüz metrekare alan oturmak şartı ile yirmi iki adet villa çıkar. Buraya güzel bir site yapabilirsiniz. Kooperatif olarak ortaklaşa alabilirsiniz. Böyle bir fırsat her zaman gelmez. Cadde cepheli. Aydın merkeze dört dakika, Kuşadası'na otuz beş dakika. Aydın merkezdeyiz arkadaşlar. Videomu sonlandırırken lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Aydın'dan en derin sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar unutmasın. Hoşça kalın, mutlu kalın.